Evet arkadaşlar, benim adım Batuhan. Ee, şimdi size nasıl kendi tekneğinizi yapacağınızı göstereceğim. Elimdeki benim tekerlekleri daha takılmadı. Şimdi bize lazım olacaklar e, marangozdan bir metre kadar e, işte istediğiniz kadar ahşap kaplama alın. E, ahşap kaplama şuna dikkat edin. Ahşap kaplama kağıt gibidir. E, en ufak bir şeyde yırtılır ve makas kesebilirdir. Sonra e, kırtasiyeden alacağınız tutkal, sonra nalburdan bulabileceğiniz veya kırtasiyelerden bulabileceğiniz şey kıl testere. <sighs> Şimdi ahşap kaplamalarınızı kaykayınızdan biraz daha büyük şekilde olarak dikdörtgen şekilde kesin ve enlerinde biraz daha uzun. Kestikten sonra e, her yerini tutkallayın. Tut tut tutkalla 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 ve e, en ufak yerine kadar, en çok da kenarlarına sürün. Kenarları tutmazsa kenarları açılır ve kaykayınız çabucak kırılır. Şimdi e, tutkalladıktan sonra iki tane tek tek alıp iki tane tek tek e, alt üstü yerleştirin ve onu tutacak mandal. Evde kolaylıkça yapabilirsiniz yani. Mandalladıktan sonra iyice sıkıştırın. Bir gün balkonunuz varsa balkonda, balkonunuz yoksa oda sıcaklığında durabilir. Ee, bir gün sonra mandalları çıkartın ve semsert bir şekilde, semsert olacak. Semsert olduktan sonra da e, şey yapın. Kaykayınızı, teknenizi koyun ve etrafından çizin. Çizdikten sonra e, kıl testereyle orayı çizgilerden giderek kesin. Merak etmeyin, kıl testere anında keser, yani bir, bir dakikada falan keser. Sonra e, şey yapın. Kestikten sonra zımpara. Kenarlarını işte üstü olsun, altı olsun. Altını mut-, mutlaka zımparalayın. Zımparalamazsanız grind, e, board slide falan yaparsanız takılır. Takıldığında size düşersiniz. Ve altını üstüne zımparalayıp daha sonra da e, zımpara yapıştıracağımız için oraya zımparalamadığınız zaman oraya yapışır ve zımpara sürekli hareket eder. En çok işte tail kısımlarını falan zımparalayın, yanlarını. Pürüzsüz olmalı yani, bildiğiniz tam pürüzsüz olmalı. Pürüzsüz olduktan sonra Kaykayınızı alın ve tekneğinizi üstüne koyun. Ee, şarjlı tornavidayla iki numaralı uç. iki yani bir buçuk bile değil, yani iki. iki geçirin e, o deliklerden. İlk önce bu, e, işte bantlayın. Bantlayın hiç kaymaması için sadece ortasından böyle bantlayın. Ve iki numaralı delin delin delin. dört tane delin, sonra sonra bandı çıkardıktan sonra tekrar şu delik açtığımız yerlerin altını, işte altını zımparalayın ve üstünü de zımparalayın. Sonra delikten sonra işte traklarınızı, vidalarınızı takar ve kaymaya başlarsınız.